Saç boyası alırken neye dikkat etmemiz gerekiyor? Evet, boya bilgisi tamamen bir matematik işlemidir. Bir laboratuvar bilgisi gerektirir. Ve boya numaralarının ne anlama geldiğini bilmiyorsak, kendi saç rengimizi de numarasını tanımıyorsak, işte o zaman yapacağımız boya işlemi tamamen bir hayal kırıklığı ve bir hüsran olma olasılığı çok yüksek. Tesadüfe tutturabiliriz de. Ama işi tesadüfe bırakmayalım. Şimdi öncelikle şöyle bir iki kategoriye ayıracağım. Natural saçlar ve boyalı saçlar olarak. Boya numaralarını da şöyle bir özetleyeceğim. Bu numaralarla ilgili, yani boya numaraları bize neyi anlatıyor diye bir video hazırlamıştım. Onu da videonun altında linkte paylaşacağım. Detaylı bilgi alabilmeniz için ve şu anda yine bir küçük yine de bir özet yapacağım. 1'den 10'a kadar saç renk numaraları vardır, seviyeleri. Siyah 1'dir. İşte 3 kestane, kahve, kumral, sarı diye 10 numaraya, 12'ye kadar gider. Kendi saç rengimiz, natural saç rengimiz, eğer ki boya yoksa, işlemsiz bir saçsa hangisine denk geliyor? İşte örneğin 7 numara kumral saç rengi ve sarı yapmak istiyorsunuz. Biraz daha açmak 7'yi açmak 10 numara. 10 numara gibi sarı tonunda olsun istiyorsunuz. Natural saçı zaten en fazla 3 ton açabiliriz. Yani 7'nin üstüne artı 3, 10 numara. Evet, 10 numara, 9 da yapılabilir, 8 de olabilir ama maksimum 10'a kadar saçı açılır. Fakat boyalıysa saç ve boyalı saç kumralsa, 7 numaraysa boyayı boya ile asla açamayız. Bir ton bile açamayız. Yani 7 ise bir ton üstü 8'dir. 8'e bile getiremeyiz. Açma işlemi yapılması gerekiyor. Fakat koyultabiliriz. Ben bu ay saçımı koyultayım, bir dahaki aya işte yaza doğru açarım mantığıyla bazen gidilir. Tamamen yanlış. Saç renginizin tonunu değiştirirken işte ben ay kış şimdi işte ben koyultacağım, 5 numara yapacağım, yaza da işte yine 8 boyarım diyorsanız tamamen yanılırsınız. Yani açma işlemi yapılması gerekir. O yüzden saçı koyultmadan önce iki kez düşünün derim. Yeni bir videomda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.